Yeni bir yıl yeni umutlar ile gelir. Güle güle 2021, hoşgeldin 2022 diyoruz. Birçoğumuzun yazdığı veya önerdiği için, usulden olduğu için, gerçekten, gerçekten bunlar için değil, içimden geldiği için bir video ile seslenmek istedim siz sevgili dostlarıma ve sevgili takipçilerimize. Bembeyaz yağan bir kar, ne yaşanırsa yaşansın, örter geçmişin hatalarını. Yeni yıl bir gelecek sunar bize ve yeni bir başlangıç aslında. Her yeni yıllar yeni tazelenen umutların, çoğalan sevgilerin habercisidir aynı zamanda. Sevgi bestesinin tınılarını yüreğinizde hissedersiniz. Hep farklı bir heyecandır yeni yıllar. Dilek ve temennilerle yüklüdür her daim. Güler yüzle insanların birbirine mutluluk sevinçleriyle, içten sarılmalarıyla gelir her daim yeni yıllar. Hep ne diyoruz? Yaşamın kaynağı sevgidir. Sevgi ise tutku. Tutku bir amaç, amaçsa bir şeyleri birileriyle paylaşmak. Paylaşmak ise dostluk, dostluk ise hatırlanmaktır. Öyleyse yeni yılda hep yüzler gülsün, her daim hatırlanalım. Sevinelim, sevelim, huzur ve mutluluk hislerimizi hep içimizde hissedelim. Hedefsiz hiçbir şey yapılamaz. İşte yeni yıl aslında bizlerin hedeflerini belirlediği, kilometreleri sıfırladığı bir başlangıçtır aynı zamanda. Unutmayalım, nerede hayat varsa orada mutlaka umut vardır. Her şeyin yok olduğu, elimizden kayıp gittiğini düşündüğünüz anda gelecek hala yerindedir. Yeni yıl geleceğin ilk adımıdır da aslında. 2021 yılının son gününe geldiğimiz şu günde üzüntülerimizi unutmaya çalışalım. Huzur ve mutluluğu içimizde hissedelim. Kendimizi sevelim, sevilelim. Her gün aynaya bakalım, gülümseyelim. Dışarıda gördüklerimize günaydın demeyi ihmal etmeyelim. Bir şey kaybetmeyiz. Lakin çok şey kazanacağımızın da eminim. O küçücük yüreğinizde kocaman kocaman sevgilerin, huzurların, mutlulukların, iyi dileklerin olduğunu unutmayın lütfen sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz. Dün rüya, yarın hayal, rüyayı mutlu, hayali umutlu kılan aslına bakarsanız bugündür. Günümüz ne yaşıyorsak onu dilemekle geçer, yıllardır olduğu gibi. Bir yıl daha geçiyor yaşamda. 2022 için sevgilerin en güzelini, aşkların en yücesini, mutlulukların en büyüğünü getirmesini diliyorum hepimize sevgili dostlarım. Bu yıl keyifli ve gülümseme dolu bir yıl olsun istiyorum.
Tüm herkes gerçekten, gerçek anlamda hayallerine ulaşsın istiyorum. Birçok kayıplar da yaşadık bizler 2021 yılında. Elbette ki sizlere de katılıyorum. Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle, hüznüyle, mutluluğuyla koskoca bir yıl daha geride kalmak üzere. Yeni yıllar yeni umutları da beraberinde getirsin istiyoruz. Ancak kalıcılığını koruyacak olan ve bu durmadan tekrarlanacak bir şey var ki birileri yine, yine bir yerlerden ders almayacak. Yaşadıklarını, olumsuzlukları, üzüntüleri tekrarlamaya devam edecek. Israrla durmadan. Oysa ki önemli olan sanırım olaylara büyük pencereden bakmak, bakabilmek. Yani yaşadıklarımızdan ders alabilmek. Bence yaşamı boşa yaşamıyoruz. Bu bilinçli mutlaka oturtun kendinize. Herkes şapkasını önüne koymaya davet ediyorum. Çünkü bizler, sizler şapkamızı önümüze koymazsak, kendi isteğimizle koymazsak yaşam bir şekilde sizin önünüze, bizim önümüze koyacak. Hem de belki hiç hazır olmadığımız bir anda. Lütfen geride bıraktığımız yıl içinde yaşadıklarınızı değerlendirin. Kendinizi fark edin çünkü siz çok farklısınız. Bunu içtenlikle söylüyorum. Bunu kendiniz de görün artık. Kendinize itiraf edin. Tabii ki olduğunuzu, kendinizi çok sevdiğinizi düşünün. Değişim herkes için. Gelişmek, değişim şart. Değişim olmadan gelişim olmaz. Önemli olan eksiklerimizin olması değil, eksiklerimizin farkında olmamız ve eksiklerimizi tamamlama çabamız sevgili dostlar. Hepimiz yaşamdan bir şeyler bekliyoruz, öyle değil mi? Bir markete bile gittiğimizde alacağınız bir paket süt için bir bedel öderken manevi değerlerin neden bedelsizce hazır bir şekilde size gelmesini bekliyorsunuz ki? Siz yaşama bir şeyler sunun, yaşam da size parlasın. Artık haberleşme çağındayız. Teknoloji hızla ilerliyor. Bizler birbirimizi tanımasak bile, görsek, görmesek bile bir beğeniyi, bir günaydını, bir gülümsemeyi, bir hal hatır sormayı neden ihmal edelim? Göreceksiniz. Siz birilerine sevgi dağıttığınız zaman, seslendiğiniz zaman sevgi sözcükleri size geri dönecek. Ve mutlu kılınacaksınız. Haydi denemesi bedava. Tanımadığınız birine bir gülümseme ile bir sevgi paylaşımı yapın bakalım, karşılığında ondan da sevgi, size aynı sevgi ve temenni dilekleri gelecek mi gelmeyecek mi? Bir günaydın deyin. Günaydın hissedecek ve geri dönüşü sizi mutlu kılacaktır. Hayatı var olan, eden en önemli unsur umuttur. Hayata anlam katan en önemli değerdir umut. Umut etmek, beklenti duymak demek değildir. Umut etmek, hayal kurmaktır. Geleceğin mutluluklar getireceğine dair hayal kurmaktır.
Küçük çabalar var. Olsa da yeni bir yılın, yeni bir yaşın herkese umut olabilmesi için. Beni tanıyan, tanımayan tüm takipçilerim, sesimi, yazımı, yazılarımı okuyan, okumayan tüm arkadaşlarımın, dostlarımın, sevenlerimin ve sevdiklerimin yeni yılı kutlu olsun. Güle güle 2021, hoş geldin 2022. Hoş geldin 2022, hoş geldin. Sevgilerimle.